Herkese merhaba. Bu videomuzda Rampage Hydra Pro Gamepad'in kablolu, kablosuz ve Bluetooth modunda hem PC hem Android'de bağlantıları nasıl yapılır bunu göstereceğim. Ve daha sonra analog kalibrasyonu nasıl yaparız bundan bahsedeceğim. Son olarak da LT ve RT tuşlarını analog moddan dijital moda nasıl geçiririz bundan bahsedeceğim. Önce gamepad'i kutusundan çıkaralım. Bu tasarım bu şekilde arkadaşlar. Burada 1,5 metrelik bir ucu USB, diğer ucu Type-C kablomuz var. Şarj ünitemiz. Ve burada da gamepad'imiz. Ve kutu içerisinden 2 adet Rampage sticker'ı çıkıyor. Ve son olarak da Rampage CEO'sundan yüreğinle oyna hashtag ile bir teşekkür kartı var. Kullanım kılavuzu ve garanti belgesi de yine kutu içerisinde mevcut. USB ucu bilgisayarımıza takıyoruz ve Type-C ucunu da şarj ünitesinin arka kısmına takıyoruz. Alıcımız şarj ünitesinin arkasında takılı vaziyette ve bağlantıyı yaptıktan sonra şarj ünitesinin her iki yanında RGB renk geçişlerini görüyorsunuz. Aynı zamanda şarj ünitesindeki renk geçişleri joystick'i açıp şarj ünitesine koyduğunuz zaman joystick üzerindeki RGB renklerle uyumlu hale geliyor ve senkronize olarak çalışıyor. Şimdi kablosuz bağlantımızı yapalım. Arka kısımda 3 farklı mod görüyorsunuz. X PC'yi, A Android'i, S ise Nintendo Switch'i destekliyor arkadaşlar. Bu X'te yani PC modunda kalacak. Açma tuşuna 1-2 saniye basıyoruz. Mavi ışık yanıp sönerken üstte görmüş olduğunuz eşleştirme butonuna mavi ışık hızlı yanıp sönene kadar basık tutuyoruz. Bıraktık, bekliyoruz ve sabitlendi. Şu anda kablosuz bağlantıyı yapmış olduk. Hemen bilgisayardan USB oyun denetleyicilerine girelim. Özelliklere basıyoruz ve ekranda gördüğünüz gibi joystick çalışıyor, tuşlar çalışıyor. Herhangi bir ölü bölge görünmüyor arkadaşlar. Şöyle daha yakından göstereyim. Ekranda Z ekseninin en ufak bir dokunuşla bile hareket ettiğini görebilirsiniz. Aynı şekilde LT butonu en küçük bir dokunuşta bile hareket ediyor. Analog tuş. Evet, kablosuz bağlantı bu şekilde. Kablolu olarak kullanmak içinse şarj ünitesinden Type-C ucu söküyorsunuz ve gamepad'in arka kısmındaki Type-C girişine takıyorsunuz. Tekrar özellikler dedik. Şu anda da kablolu olarak gamepad'in bağlı olduğunu görebilirsiniz. Şimdi de Bluetooth eşleştirmeyi nasıl yapacağız buna bakalım. Şarj ünitesinin arkasından şöyle kabloyu çıkarmanız yeterli. Normalde USB çıkarmanız gerekiyor. Gamepad'i kapattım. Böyle sıfırlayalım. Evet, şimdi gamepad kapalı. Bluetooth'a baktığınız zaman cihaz burada görünmüyor. Şimdi eşleştirme butonuna mavi ışık hızlı yanıp sönene kadar basık tutuyorum. Işık yanıp sönmeye başladı. Buradan Xbox Wireless Controller'ı seçiyorsunuz ve bağlandı. Tekrar USB oyun denetleyicilerini açalım.
Özellikler ve şu anda Bluetooth ile bağlı. Yine tuşlarda herhangi bir gecikme olmadığını görebilirsiniz. En ufak bir harekette bile algılıyor. Bluetooth bağlantısını da bu şekilde yapıyoruz. Android telefonu nasıl bağlayacağız? Hemen bunu da göstereyim. Gamepad kapalı. Telefonumuzdan ayarlar, bağlantılar, Bluetooth. Şimdi yine eşleştirme butonuna mavi ışık yanıp sönene kadar basık tutacağız. Şu anda eşleşme modunda. Xbox Wireless Controller olarak buraya geldi. Basıyorum. Eşleşme isteğine tamam diyoruz. Ve şimdi bağlandı. Ana menüde joystick'i böyle kontrol edebiliyorum. Telefonda şu an herhangi bir oyun yüklü değil. O yüzden oyun testi yapamayacağım. Tabi burada şöyle bir hata yaptık. PC modundayken bağladık. Bu yüzden Xbox Wireless Controller olarak bağlandı. Şimdi bu bağlantıyı keseceğiz. Arka kısımda PC modunu A'ya yani Android'e çekeceğiz. Bu şekilde. Tekrar eşleşme butonuna şu anda gamepad kapalı. Turkuaz ışık yanıp sönene kadar basık tutuyoruz. Ve ekranda Rampage Hydra olarak kez ürün görünüyor. Xbox Wireless Controller değil. Eşleşme isteğine tamam dedik ve bağlandı. Yine aynı şekilde telefon ana ekranında joystick'i kullanabiliyorum. Herhangi bir oyuna girdiğinizde rahatlıkla Android işletim sistemi destekli telefonlarda ve televizyonlarda gamepad'i bağlayıp kullanabilirsiniz. Nintendo Switch'e bağlamak içinse A'yı S'e yani Nintendo Switch moduna geçiriyorsunuz. Nintendo Switch modundayken cihaz kapalı olacak. Yine eşleşme butonuna basık tutacaksınız. Beyaz ışık hızlı yanıp sönmeye başladığında eşleşme moduna girecek ve Nintendo Switch cihazınızla gamepad'i eşleştirip Nintendo Switch'te de kullanabilirsiniz. Sol altta gördüğünüz tuş RGB ışıkları değiştirmeye yarıyor. Bu şekilde RGB ışık efektleri arasında geçiş yapabiliyorsunuz ve kapalı konuma getirebiliyorsunuz. Şu anda kapalı. RGB ışığı açtım. Renk geçişi olsun. Sol en alttaki butona basık tutup sol alt yön tuşuna basarsam RGB ışığı kapatacaktır. Şu anda ışığı tamamen söndürdü, yani kıstı. Üst yön tuşuna basarsam bu şekilde en parlak haliyle ışığı açacaktır. En sağdaki buton ise titreşimler arasında geçiş yapıyor. Birinci mod, 2, 3 ve 4. Bu şekilde 4 farklı, kapalı dahil olmak üzere 5 farklı mod arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim Gamepad'in kalibrasyonuna. Böyle oyun denetleyicilerini yine açtım. Şu anda kalibrasyona ihtiyaç duymuyor gördüğünüz gibi. Ben şimdi bunu bozacağım ve nasıl düzelteceğimizi göstereceğim. Gamepad'i kapatalım ve ekranda gördüğünüz gibi şu anda Gamepad'in maksimum minimum eksen değeri kaydı. En üst noktada merkezden sapmış vaziyette. Sol alt çaprazı çekerek merkeze getirebiliyorum ve sağ analog tuşunun da X ve Y ekseninin ortalı olmadığını görüyorsunuz. Şimdi bunu nasıl düzelteceğiz? Bunu düzeltmek için Gamepad'i kapatıyorsunuz.
Gamepad'i açarken geri tuşuna ve home tuşuna aynı anda basık tutuyorsunuz. Mavi, kırmızı, yeşil ve beyaz ışık yanıp sönmeye başladı. Burada herhangi bir profilde seçim tuşuna bir kere basıyorsunuz ve tekrar basıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Analog tuşlarına dokunmayacaksınız. Şimdi tekrar gamepad'i açıyoruz. Şimdi kontrol ettiğiniz zaman X ve Y ekseni ortalı ve yön tuşları da analog tuşu ortalı. Bu şekilde ayarlamayı yapabilirsiniz, eğer hassasiyet ayarınız bozuksa. Şimdi LT ve RT tuşlarını analog moddan dijital moda nasıl geçireceğiz? Bunu da anlatayım. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi sıfırdan 100'e diye tabir edersek kademeli olarak sinyal gönderdiğini ve bu şekilde çalıştığını görüyorsunuz tuşların. Şimdi bunu dijital moda nasıl geçireceğiz? Örneğin bu moddayken, yani varsayılan moddayken Forza Horizon, GTA gibi oyunlarda bu modda kullanıyorsunuz. Çünkü gaza bastığınızda yavaş yavaş yükselecek. Ona göre tuş sinyal gönderiyor. Bunu dijital moda aldığınız zaman FPS ve dövüş oyunlarında Street Fighter, Tekken gibi milisaniyelik avantaj sağlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız? LT ve RT butonlarına basık tutarken gamepad'i açıyoruz. Basık tutuyoruz. Bıraktık. Şimdi bakın, yavaşça basıyorum. Ve son raddedeyken direkt tuşa basılmış gibi algılıyor. Tam bu noktada, yani %80 basılmış gibi ayarlamış olduk. Tek tuş gibi kullanabiliyorsunuz. Gamepad'i kapatıp açtığınız zaman kapattım. Tekrar açıyorum. Gamepad kapatıp açıldığında eski haline dönecektir. Yani bu ayarı, yaptığınız ayarı analog moddan dijital moda aldığınız zaman kaydetmiyor. Her seferinde bunu yapmanız gerekiyor. Kapalıyken LT ve RT tuşlarına basık tutarken Home butonuyla gamepad'i açık konuma getiriyorsunuz ve LT ve RT butonu analog moddan dijital moda geçmiş oluyor. Gamepad'in şarj ünitesinde nasıl RGB eşleştirmesi olduğunu da göstereyim. Şöyle yakından göstereceğim. Renk geçişini yaptım ve şarj ünitesinde aynı renge uyum sağladığını görebilirsiniz. Tekrar renk geçişi yaptım. Bu şekilde uyumlu çalışıyor arkadaşlar. Gamepad'de ayarladığınız ışık geçişleri aynı şekilde şarj ünitesinde de uyumlu olacaktır. Kısaca bir iki oyun testi de yapalım.
Son anda geçildik. Evet, bu minnoş oyunda testimiz böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip kanala abone olursanız sevinirim. İyi günler.